Cevdet Hoca'nın arabasının haline bak, leş gibi. Buna küçük bir dokunuş lazım. Beni yıka. Cevdet Hoca'nın artık görmezden gelmesi imkansız. Hasan, ne yapıyorsun sen benim arabamla? Hocam siz ne zaman geldiniz? Zaten buradaydım ben evladım. 2 saattir seni izliyorum ne yapacaksın diye. Şey hocam ama biraz arabanız kirliydi de ben de şey... Kes sesini, yürü hadi gidiyoruz. Hocam disipline mi götürüyorsunuz? Yani hocam öğretmenin arabasının camının arkasına beni yıka yazıldı diye disipline de gitmez mi insan herhalde? Gel sen benle gel. Nereye götürüyorum görürsün. Hocam ben bunu kastetmemiştim. Beni yıka diyen sen değil miydin oğlum? Sizi böyle böyle adam edeceğim işte. Ama bu çok abartı değil mi hocam? Size az bile. Sabun bitene kadar durmak yok. Yine bir müdür odası önü, yine bir Ahmet. Lan ben öğrenciyken bu kadar okula çağrılmıyordum. Yine ne yaptım benim probiyotik çocuğum, ne yaptın yine? Bir şey yapmadım babacım ya. Son yazılılardan aldığım yüksek notlardan dolayı oğlunuz çok başarılı deyip seni tebrik etmek için çağırmış olabilirler. Bakarsın belki plaket bile verirler. Oğlum senin o notlarını e-devlet sisteminde gördüğümde sana bir şey demedim ama. Ama derken baba, ya benim etkisiz eleman oğlum. Lan sen 11. sınıftasın. Bu zamana kadar sınavlarda aldığın puanları toplasak son sınavlardaki aldığın puanlar kadar etmez. Babacım her şey sistemde kayıtlı işte ya, neyine inanmıyorsun? Oğlum senin 10. sınıfa kadar sınavlardan aldığın en yüksek puan 10 lan. Nasıl sen şimdi 100 puan alabiliyorsun? Buna göre maymun zeka seviyesinden bir dönemde insan zeka seviyesine geçmiş görünüyorsun. Ulan insanlık bile bu süreyi 7 milyon yılda aştı lan. Kesin bu işte bir iş var. Burnuma çok kötü kokular geliyor. Merak etme babacığım, hiçbir şey çıkmaz. Burnuna gelen kötü koku da karnında gaz birikmişti. Sessizce saldım. Oradan geliyordur. Ah! Sabah sabah ceset yemiş gibi leş gibi kokuyor osuruğu da. İnsan değil ki, ara tür, ara form. Bilim adamları bunu görse bilim dünyasına evrimin kanıtı olarak sunacaklar. Homo erectus. Homo erectus ne baba? Ah! Biyoloji dersinden 100 puan alıyor ama Homo erectus'u bilmiyor. Biyolojiden 100 puan alan adam karıncanın genetik kodlarına kadar bilmesi lazım. Şimdi girelim de şu müdürün odasına, akkara ortaya çıkacak.
Bilal Bey hoş geldiniz. Yine geldiniz, yine geldiniz. Vallahi okulun demirbaşı oldunuz. Sizi göremediğim zaman hademelere sordurtuyorum.
Vallahi müdür bey ne deseniz haklısınız. Bu sığır oğlan yüzünden evden çok okula geliyorum artık. Ne yaptı diye de sormaya korkuyorum ama ben artık utanmaktan yoruldum. Bu faydasız beni rezil etmekten yorulmadı.
Nuri Bey, oğlunuz e-okul sistemine girip bütün notlarını değiştirmiş.
Ben biliyorum ya, biliyorum biliyorum. Senin bir haltlar çevirdiğini biliyorum oğlum. Ne dedim ben sana, bu işin altından bir bit yeniği çıkacak dedim. Şu tipe bak, 404 not font gibi.
Sen error veren bir evlatsın oğlum.
Hani 50'yi 60 yapsa anlarım ama 10 puanı 100 puan <laughs> yapmış. Bir de tarih notunu neden sonsuzluk işareti yapmış onu da anlamadım.
Neden yapacak müdür bey? Benim gerizekalımın sonu yok diye yapmıştır. Yani müdür bey, bu gerizekalının nasıl hackerlık yaptığını benim aklım hala almıyor. Bunun teknolojiyle arası yok denecek kadar azdır. Geçen gün bilgisayara güvenlik duvarı kuracağım dedi. Gitti monitörün önüne tuğlayla duvar ördü. Harç çıkardı odanın ortasında. Hocam tarih tekerrürden ibarettir. Sonsuz bir döngüdür. Ben sadece sisteme felsefi bir yama attım. Ahmet, ben senin beynine şimdi bir yama atayım diyeceğim ama senin beynindeki boşluklar yamayla kapanacak gibi değil. Beynin süzgeç gibi olmuş, kevgire dönmüş. Müdür bey görüyorsunuz, çocuk remi yakmış, anakart gitmiş bunda. Çöp olmuş resmen. Ama evlat işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Bilal Bey, durum çok ciddi. Sadece kendi notlarını değiştirmemiş. Bütün okulun beden eğitimi notunu olimpiyat şampiyonu olarak güncellemiş. Sistem çöktü. Bakanlık beni arıyor. Sizin okulda 400 tane Naim Süleymanoğlu mu var diye soruyorlar.
Halkın adamıyım ben baba. Robin Hood gibi düşün. Zayıftan aldım, zayıfa verdim. Dijital sosyalizm bu. Ahmet, Ahmet. Sus vallahi ağzına terliğin kenarıyla enter tuşu gibi basarım. Neymiş? Robin Hood'muş kıçımın kenarı. Ne yapmış? Zayıftan almış, yine zayıfa vermiş. Keşke Allah da boyundan alıp biraz aklına verseydi. Benim boyu uzun, aklı kısa evladım.
Peki şifreyi nasıl kırdın oğlum? Biz o kadar güvenlik duvarı kurduk.
Hocam güvenlik duvarınızda bir backdoor, yani arka kapı vardı. Ben de oradan sızdım. Ne kapısı lan? Hocam inanmayın. Bu çocuk eve girerken kapının kolunu bulamıyor. Arka kapıyı mı bulacak? Geçen gün internet madenciliği yapıp coin kazanacağım dedi. Eline kazmayı aldı. Evin salon parkelerini söktü. Altından tesisat borusu çıktı. Evi su bastı gerizekalı yüzünden.
Nasıl kırdın şifreyi Ahmet? Doğruyu söyle.
Hocam şifreniz müdür 123'tü. Brute force saldırısı yapmama bile gerek kalmadı. Sosyal mühendislik de denebilir. Müdür bey, şunu üzülerek söylemem gerekiyor ki benim evladım bunları yapabilecek zekaya sahip bir çocuk değil. Kesin başkaları yaptı. Bunu da maşa olarak kullandı. Şifre kırmak, sistemin arka kapısından dolanmak, ne bileyim başka bilgisayara uzaktan bağlanmak. Yani benim çocuğum bunları yapabileceğini zannetmiyorum ben. Geçen gün mouse çalışmıyor diye enerjisi bitti dedi. Mutfaktan kaşar peyniri getirip mouse'un önüne koydu. Yesin de şarj olsun diye bekliyor sığır. Ayrıca şifrenizde NASA şifresi gibi. Müdür 123. Vallahi tebrik ederim müdür bey. Gerçekten devlet sırlarını saklayacak derecede güvenliğe dikkat ediyormuşsunuz. Maşallah yani. Bu şifreyle devlet yönetsek sabahına ülkenin tapusunu üstüne yaparlar yemin ediyorum. Hani şifreyi direkt şifre yapsaydınız en azından belki tersten yazılmıştır diye düşünür, yine zorlanırdı çocuk.
<laughs> Şey ne bileyim yani öyle kolay olsun, akılda kalsın diye konuyu dağıtmayalım ama. Bahadır, sen biyoloji notuna neden hücre bölünmesi yerine hücrenin canı cehenneme yazdın?
Hocam o bir tepkiydi. Mitokondriye karşı bir başkaldırı. Ben sistemin kölesi değilim. Ben sistemin içindeki bug'ım. Yani böcek. Ha, geldiğimizden beri ilk defa doğru konuştun yavrum. Sen gerçekten bir böceksin. Hatta hamam böceğisin. Hani şu nükleer savaş çıksa bile hayatta kalan ama hiçbir işe yaramayan türü var ya, işte olsun. Sen evrim teorisinin geri dönüşüm kutususun. Baba beni anlamıyorsun. Ben Matrix'teki Neo'yum. Kırmızı hapı aldım ben. Ahmet, kırmızı hap yerine ben şimdi sana bir fitil vereceğim. O zaman göreceksin Matrix'i tersten.
Nuri Bey sakin olun. Ayrıca akıl almaz bir şey daha yapmış. Ben görünce çok şaşırdım.
Vallahi hocam ben artık hiçbir şeye şaşıramıyorum. Ne yapmış?
Okuldan uzaklaştırma cezasını silip yerine müdür yardımcısı olarak atandı yazmış.
Kariyer basamaklarını hızla tırmanmak lazım hocam. Ahmet, o kariyer basamaklarını tırmandığım merdiveni altından bir çekerim, tepe taklak düşersin. Müdür bey yeter artık, ben bıktım bundan. Bunu ben sanayiye vereceğim. Vallahi bak orada egzoz dumanı yutsun, belki beyni fabrika ayarlarına dönüş yapar. Baba sanayi deme bana. Ben Elon Musk gibi bir vizyonerim. Beni küçük sanayiye hapsedemezsin. Hala Elon Musk diyor ya. Oğlum Elon Musk Mars'a roket gönderiyor lan. Sen bakkala gidip ekmek alamıyorsun. Sen Elon Musk değil, olsan olsan el aleme maskara olursun bu rezillikle.
Nuri Bey son bir şey daha var. Bu çocuk benim e-okul fotoğrafımı da değiştirmiş.
Hayda, ne yapmış peki hocam? İnşallah kötü bir şey yapmamıştır.
Şirin Baba'nın resmini koymuş.
Yani Şirin Baba yine iyi. Gargamel de yapabilirdi. Hocam otoriter figürünüzü yumuşatmak istedim. Bu bir kullanıcı arayüzü iyileştirmesi. Müdür bey, şimdi siz bunu polise vermeyin. Siber suçlar falan şimdi bununla uğraşmasın. Yazık memurlara. Bu çocuk virüs gibi. Girdiği yeri kurutuyor. Ben bunu eve götüreyim. Modemin kablosuyla buna bir format atayım.
Vallahi Nuri Bey bir daha sisteme girerse bu çocuğun IP adresini değil direkt okuldaki kaydını silerim. Haberiniz olsun.
Hocam siz hiç merak etmeyin. Bunu internetsiz odaya kapatacağım. 3G bile çekmeyecek orada. Yürü lan, gidiyoruz eve. Ahmet yavrum bak doğruyu söyle, kızmayacağım. Başkası yaptı, ihale senin üzerine mi kaldı? Sen bunları yapabilecek kapasitede, zekada bir çocuk değilsin yavrum. Kimse senin yaptığına inandıramaz beni. Yo baba ben yaptım. Ah! Ulan e-okul sistemini hackleyecek kadar yeteneklisin ama notların hepsini 100 yapacak kadar da geri zekalısın. Mal herif, biraz usturuplu yükseltsene şu notlarını. Notlarını sınıfı geçecek kadar yükseltseydin kimse çakmazdı. Ya sen bu elektrik, doğalgaz, su faturalarının işlendiği sisteme de giriş yapabilir misin? Ne oldu ki baba? Öylesine ya, hiç merak ettim yani.
Lan Remzi, hayırdır oğlum, gömlek memlek ne iş lan? Neyin havası oğlum bu? Sanki okul kantinde değil de Monaco Prensliği'nin bahçesinde oturuyor mübarek. Yine ne işler peşindesin lan? Sifonu çekilmemiş proje. Kanzi bugün benim günüm. Bugün fizik tarihini yeniden yazacağım. Hatta Newton mezarından kalkıp Remzi Reis ben ettim sen etme diyecek. Oğlum senin beynin kuantum fiziğindeki boşluklardan daha boş lan. Sen kim, fizik kim? Yine gece yatarken TikTok'tan motivasyon videoları izleyip gaza mı geldin lan sen? Ya ortağım, bu gömlek sıradan bir gömlek değil. Bu bir bilgi hazinesi. Sağ kolumda dinamik, sol kolumda da optik var. Yakada ise atom fiziğine giriş yaptım. Buna giyilebilir kopya teknolojisi deniyor. Hocanın ruhu bile duymayacak. Yüzü çakıp geçeceğim. Lan oğlum sen o cücük beyninle o kopyaları doğru yerlere yazabildin mi? Bak elini yüzüne bulaştırma. Sonra seni geri dönüşüm kutusu niyetine belediyeye veririm ha. Rahat ol Kanzi, bende o iş. Sen git kendi derdine yaz. Ben birazdan fizik kanunlarını baştan yazmaya gidiyorum. Yürü git lan yetersiz bakiye. İnşallah gömleğinden o yazdığın kopyaların mürekkebi akar da dövme yaptırdın sanıp seni disipline verirler. Ne oldu lan Einstein görünümlü Şaban? Yüzün yer çekimine yenik düşmüş. Hani fizik tarihini yeniden yazıyordun? Kanzi sorma, çok kötü geçti. Mahvoldum, bittim ben. Ne oldu lan pili bitik Remzi? Hocaya mı yakalandın yoksa? Oksijen israfı. Yok Kanzi, yakalanmadım. Hoca başımda bile durmadı. Ama sorulara bakıyorum, gömleğe bakıyorum, alakasız. Nasıl alakasız lan? Formülleri yanlış mı yazmışsın yoksa? Yazma özürlü Remzi. Yok Kanzi, sabah evden aceleyle çıkarken yanlış gömleği giymişim. Nasıl yani lan? Abi fizik gömleği değilmiş. Geçen dönem kopyasını hazırladım. Coğrafya dersinin gömleğiymiş. Perşembe günü cuma namazına giden Remzi. Hay ben senin kafana. Hoca sürtünme katsayısını hesaplayınız diyor. Ben koluma bakıyorum, İç Anadolu'nun bitki örtüsü bozkırdır yazıyor. Hoca vektörler diyor. Ben kopyadan dağlar kıyıya paralel uzanır okuyorum. Kafayı yiyecektim abi. Bütün sınav boyunca Karadeniz'in yağış rejimini okudum fizik niyetine. Ulan evrimin kayıp halkası. Sendeki aklı kuşa taksak kuş ters uçar. Ulan oğlum senin o nöronlarını tek tek cımbızla çekmek lazım lan. Abicim üstüme gelme, zaten kafam karıştı. Acaba fizik kuralları dağların denize dik uzandığı yerlerde farklı işliyor olabilir mi? Lan fotosentez yapan dana. Ekmek kırıntısı kadar beynim var. Ayakkabı numarası IQ'nu ile bunları düşünme. Beden eğitimi dersi var. Git üzerini değiştir.
Ne demek veli taksidi ödemedi? Çocuğu derse almayın. Teneffüste kantine kilitleyin. Vizyon diyoruz. Marka diyoruz. Para lazım diyoruz.
Müdürüm ben geldim.
Ne var İsmail? Niye geldin? Matematik dersin boş mu geçti?
Yok müdürüm. 5. sınıflara matematik anlattım. Oradan çıkıp 8'lerin fen deneyini yaptım. Arada okulun Instagram hesabına story attım. Öğle arasında nöbet tuttum. Bir de okul servis şoförü hastalanmış. Çocukları evlerine bırakıp geri geldim.
Ne güzel işte.
Aktif bir personelsin. Sorun ne?
Sorun şu ki müdürüm, az önce tuvaletler tıkandı diye beni çağırdılar. Sen fizikçisin, basınçtan anlarsın dediler. Artık bu kadarı da fazla. Ben istifa ediyorum.
Gidersen git be. Zaten veliler seni gömleğin ütüsüz diye şikayet edip duruyordu.
Ya müdür bey, Allah'ınızı severseniz benim gömleğim ütülü olsa ne olur, ütülü olmasa ne olur. Ben geçen gün teneffüs aralarında çatıya çıkıp çatıdaki kırık kiremitleri değiştirdim. Öğretmen miyim, inşaat işçisi miyim belli değil. Akşamları eve giderken sarı kola alıyorum. İstemsizce sarı kola bağımlısı oldum. Ben gidiyorum müdür bey.
Fikri Bey.
Buyurun sayın müdürüm.
O nankör İsmail var ya, istifa etti gitti. Bana acil yeni bir öğretmen bulacaksın. Ama bu seferki öyle sıradan biri olmayacak. Benim tabiatımı biliyorsun Fikri. Bana benim kaliteme yakışır birini bul.
Nasıl olsun peki müdürüm?
Bulacağın öğretmen öyle zır cahil, sadece tek branştan anlayan biri olmasın. Üniversite mezunu yetmez. En az 2 yüksek lisansı olsun. Biraz mürekkep yalamışlığı olsun. Tercihen Oxford veya Cambridge havası solumuş olsun. Ayrıca 3 tane de yabancı dil bilsin.
Tamam müdürüm, Oxford mezunu, çift master, yabancı dili olacak. Maaş asgari ücretin biraz üstü mü olsun?
Tabii ki oğlum. Piyasanın ne olduğu belli. Asgari ücret veya biraz üzeri. Bulacağın öğretmen hoş sohbet nüktadan biri olsun. Veliyi kapıda karşıladığında stand-up yapsın. Güldürsün. Veli toplantısında ağlayanı teselli etsin. Psikolog gibi dilden halden anlasın.
Peki müdürüm, hem öğretmen hem Cem Yılmaz hem de psikolog.
Yetmez. Biraz hesap kitaptan da anlasın. Muhasebeciyi işten çıkaracağız. Çocukların taksitlerini takip etsin. Faturaları yatırsın. Excel'de makro yazsın. Borsa tüyosu versin.
Tamam müdürüm, finans uzmanını da ekledim.
Daha bitmedi. Biraz musikiden sanattan da anlasın. Malum sanat ruhun gıdasıdır. Yıl sonu gösterilerinde hem senaryoyu yazsın, hem koroyu yönetsin, hem de dekorları boyasın. Piyano çalarken aynı anda halk oyunları ekibini de çalıştırsın.
Emredersiniz müdürüm, orkestra şefi ve marangozluk sertifikası olsun diye ekliyorum, ilanı çıkartıyorum hemen.
Duydunuz mu Cevat Bey? Fikriye talimatları verdim. Böyle bir öğretmen bulacağız inşallah. Eğitimde çığır açacağız.
Duymaz olur muyum müdürüm, duydum duydum. Maşallah aradığınız özellikler de bayağı seçkinmiş.
Öyle tabii ki. Kalite tesadüf değildir Cevat Bey.
Müdürüm yalnız bir şey diyeceğim. Sizin bu aradığınız tarzda bu kadar donanımlı bir insanı Sayın Cumhurbaşkanımız da arıyormuş.
Ya öyle mi? Bak Fikri, görüyor musun? Devletin zirvesiyle aynı frekanstayız. Aynı vizyondayız.
Aynen müdürüm.
Ne yapacaklarmış peki bulurlarsa? Düz memur mu yapacaklarmış?
Hayır müdürüm, şayet 10 parmağında 10 marifet olan bu kadar donanımlı, bu kadar eğitimli bir insanı bulurlarsa Milli Eğitim Bakanı yapacaklarmış.